Uluabat'a geldik. Ördek avına sezon sonlarına doğru. Rastgele. Uluabat'a geldik. Ördek avına sezon sonlarına doğru. Ee, ördek avı biliyorsunuz çok e, malzemesi bol ve biraz zahmetli bir iş. Bunu göze aldık. Sizlere güzel, belki gö- güzel bir şölen, görsel bir şölen, e, buranın güzelliklerini, e, avcılığın güzelliklerini göstermek maksadıyla. E, e tabi ördek avı çok e, şey bir av olduğu için, malzemesi bol bir av olduğu için arabamız da ağzına kadar dolu. Şimdi onları <laughs> çıkartacağız. İşte mührelerimiz vesaire. Artık kısmetimizi arayacağız. Rast gelsin diyelim bize.
Evet, burası hazır.
Uzak, uzak gitmeye başladı. Şuraya takıldı.
Ah, geç gördüm onu. Geç gördüm onu.
İki tane geliyor.
Alçalıyor. Alçadan bir posta kalktı.
Tamam. Biraz uzak kaldı.
O da gitti. Öbürü gidiyor. O da gitti. Tamam. Efendim. Ha. Bu avcılığın doğayla baş başa olmanın en güzel taraflarından bir tanesi. Ee, doğa ortamında e, yemek yemek, dostlarla muhabbet. Şimdi nugget yaptık. Bugün menüde nugget var. Ee, evet Dorhan abi, bugün e, sevgili yaban izleyicileri, e, Doğada Özgürsün'de Uluabat'ta ördek avındayız. E, Dorhan abi e, bugün güzel atışlar yaptık. E, çok güzeldi.
Çok güzel atışlarımız oldu. Güzel günler geçti.
Şimdi bugüne özel bir durum var, onu size anlatmak istiyorum. Çok ilginç bir gün yaşadık. Sabah inanılmaz bir sis vardı. Burada hiç kıpırdayamadık avcılık anlamında. Saat on birde güllük güneşlik bir hava oldu. Sis dağıldı, güneş harikaydı. Saat bir buçuk ikiden sonra da inanılmaz bir fırtına koptu. Yani çok değişik bir gün yaşadık. Ne dersin Dorhan abi?
Evet. Ama buna rağmen güzel e, kuş geçti.
Evet, sisten sonra güzel oynadı, evet.
Güzel atışlarımız oldu. Evet. Güzel vuruşlarımız da oldu. Ama zor bir gündü bugün.
Zor, bugün çok değişik, farklıydı.
Değişikti yani. Sabah e, sessiz, sis içerisinde. Öğleden sonra da şiddetli bir rüzgar çıktı.
Evet, evet.
E, ama öğleden sonra daha güzel herhalde kuş
Evet, güneş açmaya başladıktan sonra biraz daha e, kuş oynadı. Yani ördek oynadı, rüzgarla beraber oynadı.
Rüzgarla beraber.
Ama yani burası zorlu bir yer zaten her zaman.
Evet.
E, açık göllerdeki ördek avcılığı her zaman zordur. E, bugün tabii şöyle de bir şey var, onu da size aktarayım. E, amacımız size güzel ördek e, pozisyonları, güzel görsel bir şölen izletmek.
Evet.
O yüzden de şöyle bir şey de yaptık. Ben iki hafta önce de biz yine ekipçe buradaydık, ördek avındaydık. Programa e, geçtiğimiz haftadan da birkaç tane e, vuruş koymayı da ihmal etmeyelim dedik. Aramızda öyle karar verdik. Çünkü içinde gerçekten çok güzel e, vuruşlar var. E, o iki hafta önceki görüntüleri de bu e, programda bulacaksınız. Onu da e, not olarak iletelim.
Evet. Evet.
Avımıza devam ediyoruz. Değil mi abi?
Evet. Rastgele diye.
Rastgele. Dönecek, dönecek. Dur. Dur, dönecek, dönecek abi. Çok güzel. Ne yapalım? Hadi çıkalım. Neden?
Ee, bugün güzel günün ardından artık avımızın sonuna geldik. Limitler dahilinde avımızı yaptık. Bugün çok enteresan avlar yaptık. Ee, rüzgar da bayağı şu an çok şiddetli esmeye başladı. Artık fazla da geçe kalmayalım. Bir an önce toparlanalım.
Evet. Toparlanalım. Bitirme zamanı.
Ee, evet, avımızı da bitirelim.
Peki e, Dorukhan abi, sen buraya ördek avına ilk defa geldin sanırım, değil mi? Nasıl nasıl buldun buraları?
Evet, evet. Ee, güzel, çok güzel burası. Güzel bir avcılık yapılıyor.
Doğa olarak da.
Ee, kuş da var.
Ama nasip. Tabii ki arkamız, sırtımızdaki e, avcı arkadaşlar daha müsait bir ortamda. Onlar daha çok tüfek attılar. E, ama tabii her attığın kuşla vuracaksın diye bir şey yok.
Tabii.
E, elimizden geleni yaptık. Amaç eğlenmekti. Bu ortamı yaşamaktı. Pikniğimizi yaptık. Çayımızı, yemeğimizi e, yaptık, içtik. E, hoş sohbetlerimiz oldu bugün. Çok eğlenceli bir gün aynı zamanda. Avımızı da yaptık. Artık e, dönüşe hazırlığımızı yapıyoruz.
Öldürüşen tüfeği aldınız mıydı? He?
Evet, evet. Evet, Yaban T V izleyicileri, hepinize tekrar merhaba. Ee, bugün Uluabat'ta e, ördek avındaydık. Sezonun artık sonları yaklaştı. Ee, artık sezonun yaklaştığı bugünlerde böyle keyifli bir gün geçirmek bize iyi geldi. Umarım sizin izleyeceğiniz görüntüler de, de sizin hoşunuza gider. Keyif alırsınız. Bunu umut ediyoruz. Bu amaçla zaten e, bu programı yapıyoruz. E, bugün e, çok ilginç bir gün yaşadık. E, sabahtan inanılmaz bir sis çöktü. Siste ördek avı biraz problemlidir maalesef. Pek çalışmadı. Ama e, saat on birden sonra güneş açtı. Çok güzel bir hava e, da birkaç saat av yapabildik. Sonra saat birden sonra ise inanılmaz bir fırtına koptu burada. Yani e, ördek avcısını e, şaşırtan, ne yapacağını tam olarak bilemez bir duruma sokan bir e, durumla karşı karşıya. Yani bir gün içerisinde, bir av içerisinde üç ayrı hava koşuluyla mücadele etmek zorunda kaldık. Ama e, yine de limitlerimizi doldurduk. E, elmabaş ağırlıklı burada tabii av yapıyoruz. E, Elmabaş'ta iki, ikişer tane elmabaşımız var bugün. E, bir tane de patkamız var.
Patkamız var.
Bir tane de patkamız var. E, dolayısıyla limitlerimizi doldurduk. Güzel e, karavanalarımız da oldu ama bugün açıkçası gelen pozisyonların çoğunu değerlendirdik. E, geçtiğimiz iki hafta önce de zaten buradaydık yine ekipçe. Orada da güzel görüntülerimiz var. Onları da sizinle paylaşacağız. Bu haftakileri de paylaşacağız. E, e, güzeldi. E, Dorhan abi ne dersin? Nasıl geçti sence avımız?
Evet, bu hafta çok güzeldi. Ama tabii de biraz sıkıntılıydı. Dediğin gibi sabah bir sis, e, öğleye kadar bir sis vardı. Sonra güneş açtı derken rüzgar.
Evet.
Şaşırdık.
Evet.
Hayvan da şaşırdı. Ama gene de güzel görüntülerimiz oldu.
Evet.
Güzel vuruşlarımız oldu.
Sevindirici olan bu arada gölün e, biraz suyla dolması da e, bundan on beş yirmi gün öncesine kadar burası gerçekten su olarak son yılların en kıt sularından bir tanesi e, vardı burada. Şimdi on beş gündür e, evet çok şükür e, sular yükselmiş.
Evet, sular yükselmiş. Bayağı yükselmiş.
Biraz buranın doğal habitatı kendine gelmeye başlamış. E, evet Yaban T V dostları, e, artık programımızın burada sonuna geldik. E, her zaman doğayla baş başa kalın. Doğayla baş başa kaldığınızda doğada özgür olursunuz. Biz doğada özgür hissediyoruz. E, hep, evet, hepinize rast gelsin.
Sloganımız o. Evet, herkese rast gelsin. Sezonun sonuna geldik. Kazasız belasız bu sezonu da kapatırız inşallah. Seneye tekrar meralarda görüşmek üzere.
Buluşuruz. Tekrar meralarda görüşürüz. Rastgele.